Kadınlar hayatın her alanında. İstanbul'un zorlu çalışma koşullarına rağmen bu mega şehirde kendi işini kurmak isteyen kadın girişimci sayısı her geçen gün artıyor. İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği bünyesinde oluşturulan Kadın Esnaflar Kurulu iş kurmak isteyen kadın girişimcilere sunduğu danışmanlık hizmetiyle onlara cesaret veriyor.
Sefaköylü kasap Kiraz Orhan yaklaşık 4 senedir kendi tezgahının başında. Etlerin seçiminden kesip hazırlanmasına her işi kendisi yapıyor. Başarısını azmine bağlıyor.
Kendilerine güvensinler yani, yapamayacak diye bir şey yok. Başta zaten yaparım derlerse yapıyorlar. Biz de bu işe biraz tedirgin olduk ama yani hiçbir zaman kaybetmedik cesaretimizi. Yaptık.
İşini yoktan var eden bir başka isim de ev yemekleri lokantası sahibi Özgül Acır.
Biz ev almıştık, eşime destek olsun diye evde mantı yapmaya başladım. İş yerlerine vermeye başladım. Şu an 4 kişi çalışıyoruz. Hepsinin çocukları var. Kimi üniversiteye gidecek, kimi ilkokulda okuyor. Yani mesela hepsinin SSK'sı yapılı. Bu çok güzel bir duygu. İnsanlara yani bu şekilde destek olmak.
Özgül Hanım 4 sene önce evde başladığı mantı yapım işini kısa sürede çok büyüttü. Şu an gördüğünüz dükkanında 7 masa var ancak ona yetmiyor. Yan taraf boşalınca yandaki dükkanı da işletmesine dahil etme kararı aldı ve masa sayısını tam 2 katına çıkartacak.
İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği kadın girişimcilere danışmanlık hizmeti veriyor.
Çok güzel, dayanamıyor insan. Büyük şehirlerde kadın üyelerimizin çok daha fazla desteğe ihtiyacı var. Çünkü büyük şehirlerde yaşamak ağır, faturası çok ağır. İlk kayıtta bunların %50 indirimli olsun. Esnaf siciline gittiği zaman %50 indirimli olsun. Bunda da biz destek veriyoruz. Çalışmalarımız devam ediyor.
İş kurmak isteyen kadınlara KOSGEB'le Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifleri Birliği de uygun koşullu kredi desteği sunuyor.
Uzun süre iş bulamadı, sonunda iş makinesi operatörü olmaya karar verdi. Tunceli'de turizm işletme